Arkadaşlar <clears throat> sizinle birlikte yani kiliseye gideceğiz, bir daha biraz gezeceğiz yani derken yani vlog tarzı bu. Şimdi kiliseden sonra biraz başka yere park falan gezeceğiz. Evet, şimdi size kiliseyi biraz tanıtalım. Yani <clears throat> herhalde e, yani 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 burasını açarız, yani açık olarak göstereyim size. Yani şimdi kapalı olduğu için şöyle göstereyim. Katolik kilisesi şöyle. Şurası da yani Marxloh'ta bir kilise. Şurayı da kapamışlar. Şöyle. Dur şöyle göstereyim. Şeyler var. Evet, size şey e, birisini göstermeyi unuttum. Bakın şimdi burada kim var? İşte yanında Sinan kardeş var. Ne söylemek istiyorsun Sinan kardeş?
Çok güzel bir video.
Evet. Yani kapalı olduğu için çok çekemeyeceğiz. Yani yarın yani bunu yani içisini, evet iç.
Yarın e, bunu tam olarak çekeriz içisini. Şimdi sadece e, dışı dışı dış yapısını gösterelim. Biraz büyük zaten.
Evet, şöyle göstereyim.
Bura, burada boks e, şeyi var, kulübü kulübü. İşte Hristiyanlık hakkında önemli şeyler bunlar. Boks kulübü işte. <laughs> Bu sport Tanrı'ya özel bir şey.
Neyse. Yok ya. Tamam.
Tanrı çocukları sport yapmalı. Hem de boks yapmalı.
Yok.
Yani yapılabilir. İyi bir şey.
Tamam kardeşler. Ya.
Bak işte orada da e, bir liraya e, bedava neredeyse yemek var. Bunlar şey şey için, evsizler için ki.
Nerede?
Bizim için değil.
Nerede göremiyorum ya.
Bak orada.
Evet şöyle.
Neyse kapat.
Çok gözükmüyor. Ee, evet kardeşler, özür dilerim yani saat geç olduğu için, yani bir de park falan yani değil, gezmeyelim değil de yani bizim zaten konumuz <laughs> şey kısa.
Kilise.
Ya bu için yanlış demişim falan ya, park falan. O için özür dilerim. Yani eğer isterseniz bir diğer videolarda park falan çekeriz, yani videolarda falan anket de koyarım. Yani bu diğer videonun yani e, ikinci günde içini çekeceğiz kilisenin e, ve devamı gelecek.
Vallahi gerek yok. Yani. Devamı bir gün sonra kardeşler.
Evet.
Gerçekten bu arada şaka yapmıyorum.
Bir de böyle videolar görmesi istiyorsanız, yani kiliseleri gezmek videolarını görmesini istiyorsanız bir like atmayı unutmayın kardeşler. Abone olmayı da unutmayın.
Bu arada bir like değil beş like.
Bir de beş like mi?
Şaka yapıyorum.
<laughs> Yok ya.
beş like gelirse devamı geliyor. Ki zaten beş like kolay yani.
Evet, beş like atarsınız siz kardeşler. İyi tamam, hadi diğer e, videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.
Ee, de, devamı yarına biliyorsunuz ki yarına görüşmek üzere o zaman.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Bu ikinci gün ve bu videoyu siz yani kaç dakikada izleyen yirmi dokuz falan. <laughs> Siz ama bunu bir günde izleyeceksiniz. Bu, bu videoyu biz, biz iki günde çekeceğiz. Şimdi Sinan kardeşe bağırmaya gidiyorum. Ee, <clears throat> evet. Hava da çok soğuk. Hava da soğukmuş ya. Ee, kardeşler bu arada hiç video atmıyorum. O videoyu atmaya başlayacağım. Bir daha çalışmaya çalışacağım. Yani hani haftada kaç video? Evet kardeşler. Ee, o kadar kesti videoyu. Çünkü çok insan var falan. <clears throat> Yani ne, ne dedim ben? Ha. E, haftada çok video atmıyorum. Yani bunu ne zaman izleyeceksiniz ben? Çok Türkçem de yok. Yani Mittwoch. Şuraya çevirisini yazarım Mittwoch'un. Falan şuraya. Nereye? Şuraya koyarım yani. Çevirisini Mittwoch yani Türkçesini bilmiyor, bilmediğim için size demiyorum. Neyse. Şimdi Sinan kardeşe bağırmaya gidiyorum. Sinan kardeşe bağırmak e, e, alıp sonra sizinle videoya başlayacağım. Orada görüşürüz kardeşler. Evet kardeşler. Evet, Sinan kardeşler, kardeşi aldık ve de. Şimdi kiliseye doğru gidiyoruz. Önce kiliseye gitmeden önce bir kahvaltı yapma, yapalım. Kardeşler. Ve sonra kiliseye gidiyoruz. <laughs> Tamam. Yanlış değil mi?
Sen yedin mi?
Ne, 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 ne yedik ya? Yemek.
Döner yiyen atlet'e.
<laughs>
Sen yiyecek mi kardeş? Aç mısın?
Açım evet yiyeceğim kardeş, çekiyoruz video.
Ha. Her şey mi?
Evet kardeşler ya. Şimdi bana kardeş Mittwoch'un anlamı te, e, he, salı evet, Mittwoch demek salı demek.
Salı, salı.
Ben zaten oraya koyacaktım şeyi.
Salı e, bu videoyu göreceksiniz büyük ihtimal.
Evet. Evet. Ya nasıl bir iş olur bu ya kardeşler, ben maske almaya unuttum. Şimdi maske almaya gidiyoruz. Evet. <laughs> Ya tam yemek yiyecekken maske yok. Şuradan maske.
Yani.
Maskeci nerede ya? Maske sası.
Gene geri dönüyoruz arkadaşlar. Bizim yolumuz da hep geri dönmek.
Evet ya. Geri döndük yine.
Çok sıcak değil. Yok lan sıcak değilmiş.
Yok ya. Hava soğuk ne? Yani orta derece bulutlu.
Biraz.
Çok
Ya sen havaya da baktın. Kaç dereceymiş?
ne bileyim bakmadım ya.
O zaman işte.
Ya öyle gözüküyor.
Oğlum bulutsuz hava sanki var mı ya?
Ha. Değil değil hani güneş güneş olmadığı için bulutlu diyorum hani.
Güneş varken de bulut var.
Onu diyorum.
Ya güneş varken de bulut var ya.
Tamam arkadaşlar, biz maske alıp e, e, yani ne alacak, döner falan alacağız. Ve sonra <laughs> <laughs> Türkçeyi de çok bilmiyorum.
Kahvaltı. Yemek işte.
Hiç Türkçeyi yani Türkçe'ye döneceğim.
Türkçeyi unutmuş galiba.
Evet, hiç Türkçe konuşuyorsak. Bizim Türkçe yani Bulgar Türkçesi olarak konuş.
Yani kahvaltı Bulgar Türkçesi biliyorsunuz değil mi?
Yok ya. <laughs> Yok ya. Biz şimdi e, yemeğimizi yiyip sonra kiliseden devam edeceğiz kardeşler. İşte kiliseye geldik. Şöyle size göstereyim. Az dediğim gibi hani diğer taraftar göstereceğim. Yani burası bir Marxloh'ta bir kilise, yani Almanya'da Katolik kilisesi. Şöyle <clears throat> göstereyim size. Umarım güzel gözüküyor, gözük görüyorsunuz. Çünkü kameram biraz kötü gösteriyor. Yani gö kötü gösterdiği için yani nerede kötü gösterirseniz özür dilerim. Düşünüyorum yeni bir telefon alayım bana. Yani bu videoyu zaten telefona çekiyorum. Şöyle. İsa Mesih şey falan var orada. Yani görüyorsanız şöyle. Daha çok yakınayım şöyle. Sizi çağırmak geldiği şey. Burada bir şey var. Mum yakıyorlar şurada. Şöyle göstereyim. Umarım güzel görüyorsunuzdur. Şöyle. Evet, şöyle. Şurada da ilahi söylüyorlar falan. Herhalde şöyle göstereyim. Enstrümanlar falan var burada herhalde, yani şu piyano mu ne? Şöyle. Şöyle. Karanlık olduğu için biraz çok gözükmüyor. Daha bizde daha ışık yok. Yani umarım görebiliyorsunuzdur. Şöyle çok. Evet. Şuralarda gezelim. Yani bu seri beğenirseniz devamını çekeriz. Bunun için beş like atın. Yani umarım, zaten biliyorum siz atabilirsiniz. Bu serinin devamı gelecek. Yani kiliseleri gezme diye bir e, şey var. Sesim duyulmuyor diyor kardeş.
Duyuluyor mu? Gel bari, gel göstereyim size bir şey.
Çok
Bu da e, günah çıkarma yeri. Burada günahlarınızı çıkarabilirsiniz. Ne yazık ki ışık, ışıktan bir ışık yok burada gerçekten.
Işık, evet. Siz kötü görüyorsunuz herhalde.
Yani ışık da sağlayamıyoruz.
Evet, yani.
Buraya gelin günahlarınızı çıkartın.
Evet, şurası da var. Şöyle göstereyim. Net şekilde görebiliyor musunuz? Evet. Yani şurada da bir şey var. Yani şunu göstereyim size.
Bu çok önemli kitaplardan. Bu bin beş yüz yıllık Alman kitabı. Hristiyanlıkla ilgili çok bak. Ne yazıyor? Augustus Caesar. Yani Hristiyanlık çok önemli burada. Cornelius önemli Hristiyanlar var burada. Robert Jenner. Johann Luther işte bir şey yazıyor, okuyamıyorum.
Yani bunlar nece yazılıyor herhalde.
Okuyan varsa yorumlara yazsın yani Almanca ama eski bir Almanca herhalde.
Şöyle göstereyim, okuyabilirsiniz.
Bak bu Februar yirmi.
Tamam. Şöyle. Burada <laughs> ne var ya? Bu. Neyse. Yani şöyle burası göstereyim. Şurada da mumlar var yine. Görüyorsunuz. <clears throat> Umarım sesim duyuluyor net. Yani çok bağırmak da istemiyorum. Şurada da kitaplar var. Yani Almanya'da şuraya gelseniz. Yani Almanca soğan alabilir.
Orada ellerini şey dezenfekte.
Parasız. İstemiz. <laughs> Evet. Şu anlarda göstereyim. Şurada da günahlar var. Şöyle şeyler var. Çok karanlık olduğu için gözükmüyor. Şöyle falan. Maske koyayım ya. Şöyle bir şey var. Şöyle, şöyle var, tablolar falan. Buralarını göstereyim. İşte şurada da piyano var. Koskoca şöyle bir piyano. Umarım gözüküyordur. Şöyle. Evet şöyle.
Oh, çalınan bilen bir piyano var. Bir de kardeşler size bir film sahnesini göstereyim. Gelin ben.
Ne göstereceksin onu? Ne gösterecek acaba kardeş?
Sen papaz ol, ben günah çıkartan biriyim. Sen konuş. Nedir günahın? Geç oraya.
Ya tamam.
Evet.
Bakalım.
Papaz efendi hoş geldin.
Taş oldu.
Hadi sor.
Nedir günahın senin?
Benim günahım seni sevmek papaz efendi. Şaka yapıyorum.
Tövbe tövbe.
Papaz efendi, benim günahım çok büyük.
Ne?
Buraya geldim. Burada dua etmedim. Büyük bir günah işledim papaz efendi.
Şimdi sana iki üç duvar ettireceğim ben zaten.
Öğrettim papaz efendi. İsa Efendimiz, babamız, Peter'imiz, adı neydi? Papazımız İsa bize öğretecek her şeyi biliyorsun.
Abi ben öğreteceğim şimdi yani.
E, papaz efendi, İsa papazların en büyüğü.
Ya evet.
Şaka yapıyorsun. Papaz İsa değil. Sadece öyle sanıyorlar Katolikler. Ne yazık ki öyle sanıyorlar. Ki peder değil İsa. Tanrı. Neyse. Bu Amerika şeyinde hep göre, görebileceğimiz sahneler.
Yani şöyle son şu tarafı da kaldı. Şurayı da göstereyim size. İşte kutsal su. <laughs>
Kutsal suya da içilir mi? Çok susadım arkadaş. Keşke su olsa. Kutsal su içilmez ki şimdi. Hem kirli bu ya.
Ya, ya su yokmuş. Ya biraz su vardı. Kardeşler burada su vardı.
Kutsal su nereye gitti acaba? Kardeşler kutsal su attılar günah işlediler.
Şöyle şeyler var. Göstereyim.
Biz dalga geçiyoruz aslında, özür dileriz ama. Bu nedir ya gerçekten resim çok da güzel değil, ne bu ya?
Bu ne? Bu ne? A falan ne bu?
İsa Mesih de yani.
Neyse. Çok karanlık, gerçekten gözükmüyor bir şey. Bu için özür dilerim.
Bu da Paulus kardeşler. Şu şu bak Paulus.
Gözükmüyor. Şu. Çok gözükmeyecek ya.
Paulus'a benziyor da bu başkaymış ya.
Evet. Ya, kim ya?
Neyse yazıyor da.
Kim ya? Burada Konrad.
Kardeşler. Orada kiliseden atabilirler bizi.
Evet.
Şu anda zamanı değil aslında.
Çok karanlık, şuralar gözükmeyecek. Şuralarda şöyle çok karanlık. Şurada da elçilerin resimleri var. Şurada. Göstereyim.
Burada da çok önemli mikrofon var.
Şu yukarılarda.
İşler mi? Evet baylar bayanlar hoş geldiniz. Wie geht's? Ha.
Komedi oldu ya lan.
Bu arada kardeşler çok özür dileriz. Yani dalga geçmek, yani geçmeyelim. Gerçekten onlar da Hristiyan sayılıyor. Onlara buradan esenlik dilerim. İzleyen varsa selam. Özür dileriz yani.
Selam Almancasını söyle.
Saygısızca yapıyoruz.
Alman.
Halo.
Evet kardeşler. Ee, burada da videomuz bitti. Orada şey bitti yani. Ne bileyim ya, video kesildi biraz.
Biraz var kardeş. Var, biraz var.
Bir de <clears throat> like atmayı unutmayın. beş like gelirse bunun başka videolar çekeriz yani başka kiliselerde falan tanıtacağız. Şunu açayım ya.
Bu arada bir gün sonraki bu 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 izlediğiniz video bir gün sonra.
Yani Mittwoch neydi ya?
Yok, ben onu söylemiyorum. Yani bir gün dedi, birinci, yani birinci şeyde gördüğünüz gibi ilk dakikalarda söylediğimiz gibi bir gün sonra devam edeceğiz ve devam daha ediyoruz.
Ne ya? Neye devam edeceğiz acaba? <laughs>
Devam ediyoruz. Şimdi bunu yaparak kardeş. Neyse bu kiliseye geldik işte, devamı bu bir gün sonraki yani şeyler.
Evet, yani siz bunu yani kaç dakika izleyeceğiz? yirmi dokuz. Ama biz bunu iki gün için uğraştık. Ne olur bir emek.
Yani yedi sekiz dakikada falan bir şey yaparsınız.
Evet, biz bir gün yani bir saniyenizi ayıracaksınız zaten. Yani bir like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın kardeşler. Görüşürüz. <clears throat> Şuradan kanalıma abone olmayı unutmayın ve şuralarda çıkan videolarda gitmeyi unutmayın. Esen kalın, görüşürüz.